Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yine P E S oynuyoruz. Bugün as kadro maçı yapacağım böyle. Bu kadroyla oynuyorum. Geçenki videodaki kadroyla da oynuyorum. Biraz klasman kalsın. Biraz değil ya. Oyun arada giriyorum, böyle iki maç atıp falan çıkıyorum. Şu an yüzde seksen üç bin rate'imiz var. bin dokuz yüz on altı derecedeyiz. Ya iki, üç sezon dört sezon önce bin dokuz yüz derece çıkmak zordu. Şu an bayağı kolay ya bu derecelere çıkmak. Bu sezonu bir iki binin üstünde tamamlamayı düşünüyorum bu hesapta. E, çünkü rahat kasılıyor bayağı. Bu hesabı yine gireceğim. Bu aralar sardı bu hesap. Çünkü kadro çok güzel oldu. Bu hesabın tek eksiği vardı. Costacurta'yı da onu da çıkarttım. Bu çok güzel oldu ya. Yani tek eksiği hep istiyordum şu Costacurta'yı. Mükemmel oldu. Şöyle maçtaki rolleri bir ayarlayalım. Orada şeyler ayarlı değil mi? Ara o tamam. Güzel güzel. Bir tek bu takımda işte sağa sol ayaklımız yok. O biraz kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman bu kadro videosu kısmından bir de başa geçelim. Normalde bugün video gelmeyecekti ama geldi. Siz de like atmayı falan unutmayın. Dün biraz kısa bir video attığım için kanala etkileşimi düşmüş olabilir. Lütfen video like atın beyler. Bak atmıyorsunuz, hiç ayıp ediyorsunuz. Kanala abone olursanız sevindirirsiniz. O zaman kesin maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Bak hemen klasmandan gelecek. Üçüncü klasmandan Beşiktaş yirmi beş on altı adlı bir rakip geldi. üç bin yüz otuz yedi kolektif gücü var. Fena da bir kolektif gücü yoktu. Form durumuna bakalım. Scholes almayı unutmuşuz lan. Dur Scholes alın. Ben normalde Scholes'u oynatıyorum burada. De Bruyne'yi bir almışım. Niye aldım bilmiyorum. Rakibin güzel bir kadrosu var bu arada. Benzer de bir dizilişimiz var. dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Güzel de bir kadrosu var. Dediğim gibi sıkıntı yapabilecek bir kadrosu var. Herkes yüzlük lan. Yüzü aşağısında vallahi oyuncu yok. Güzel. Rakip dört forvete döndü. iki G F iki S F. Bakalım nasıl olacak acaba ya? dört iki dört. Daha önce bir rakip gelmişti böyle dört iki dört dizilişiyle oynuyordu. üç bir kaybetmiştim. Beni yok etmişti o maç, hatırlıyorum. Ama ben dizilişle iniyordum o maç. Hep böyle kaybettim de dizilişle. Ama vallahi fena yani dört bir bir dört dizilişini yok dört bir dört bir dizilişini deniyordum. Bir farklı bir şekilde. O maç beni yok etmişti rakip ya. Evet, ama bir tık momentumlu bir maçtı ben diyeyim. Adam dokuz katan pas atıyor. Saniyesinde atıyor. Ben, ben de olsa bak. Wan-Bissaka'yı görüyor musun? Ne yapıyor? Orta? Yok artık. Gerçekten varmış yani. Messi'ye yerine orta çıkartmış herhalde. O yüzden sol forvet oynatıyor. Bilmiyorum. Güzeldi. Güzeldi. Fena da bir atak değildi. Şimdi hocam şuradan Beckenbauer'ı atalım. Genellikle Beckenbauer'e çıkalım. Burada da pasımızı atarız. Lan Wilshere'i almışız.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Hayda. Bu kötü oldu işte ya. Wilshere ne alaka şimdi hocam ya? Aa, ben yanlışlıkla aldıysam birinin, birini. O adam bu maç bir gol asist, bir gol veya bir tane asisti vardır ya. İkisinden biri kesinlikle vardır. Genellikle öyle oluyor çünkü. Yani yanlışlıkla alıyorum biri. Adam şov yapıyor maçta. Sonra bir daha almıyorum ama. Yedekten girer anca.
Wilshere'a pas. Wilshere'ın pası. Camavinga hatalı bir defans rakipten. Haaland orada çok kötü bir defans. Çok kötü. Orada basması gerçekten büyük hataydı. Basmasa şut deneyecektim. Şut denesem gelecekti önüme. Topu kesecekti. Devamında bir şeyler falan. Upuzun yolladı rakip alanda doğru sıkıntı. Şimdi bu toplar bu toplar sıkıntı. Immobile rakip Beşiktaşlı olduğunu belli ediyor. Çok güzel arıyor. Çok güzel arıyor. Immobile'nin bu kartı bu arada fena değil. Ben zamanında deniyordum. Almıştım adayı sözleşmeden. Fena bir kart değil aslında yani. Oğlum bu kasmalar ayıp ama hoca ya. Abartma. Uf, çok güzel refleks. Helal. Helal dedi. Senden beklediğimiz kurtarışlar bu ya işte. doksana giden topa öyle bir refleks yap ki yani. Del Piero şaşırsın.
What's going on, man?
Haydi lan. Bunu alman lazım. Biraz sıkıntı. Ekibin defansı bilmiyorum. Biraz kötü gibi geldi de hücumda bir şeyler güzel gibi. Wilshere alır ama. Wilshere. Evet, batırdık. Makalele yolladı. Haydi Mbappe. Haaland. Haaland güzelsin. Aferin Haaland. Ne yapıyorsun geri zekalı herif. Çok güzel lan Makalele. Seviyorum ya Makalele'yi. Keşke ana hesabımda da olsa ya. Çok temposu iyi. Bir de kesicilik özelliği o kadar iyi ki. Ya bir de çift vuruşu var ya. Seviyorum ya. Bazen ata geliyor böyle çift vuruş ardından şut falan atıyorum. Güzel oluyor. Geçen çok güzel bir ya maç böyle berabere falan gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir anda çok güzel bir sürpriz bir şutla öne geçirmişti. O çok iyiydi ya. Onu atmadım. Onu atmadım. Çeviremedim ki analogu. Haydi Wilshere. Kanga, Haaland, Wilshere, Mbappe, Wilshere, Wilshere, Wilshere alırsın. Ah be Wilshere. Camavinga, al lan Camavinga. Oğlum bu kasmalar bak hiç hayır alamet değil. Falan bir dakika. Arkaya kaçırma onu. Bak kötü kasıyorsun işte. Güzel. Haaland'ın pası çok güzel ama Lookman. Neler oluyor, ben bu maçta hiçbir şey anlamadım ya. Ya çok tempolu bir maç oluyor, onu anladık da. Lookman. Çok güzel. Çok güzel. Haaland bunları affetmez. Bunları affetmez. Ya bu hesaptaki Haaland keşke benim ana hesabımda da gibi oynasa ya. O kadar güzel oynuyor ki benim ana hesapta yok. Sahada yok. Hiçbir şey yapamıyor. Rakibin Haaland'ları ama var ya, beni var ya en çok zorlayan oyuncudur Haaland yani. Rummenigge, Shevchenko, o bu şu. Bir Haaland, bir Denislav, onun dışında o kadar da zorlandığım bir oyuncu hatırlamıyorum. Bu ikisi beni aşırı zorluyor. Ya Rummenigge tabii yine biraz zorlar da bu ikisi, onun dışında beni o kadar abartı bir derece zorlayan bir oyuncu yok. Bir de Gullit zorlayabilir. Gullit de sıkıntı. Gullit'i de sevmem. Bu tarz oyuncuları sevmem hoca. İyi oyuncular. İyi oyuncular. Gullit keşke bende olsa. Gullit'in bende aslında ana hesapta şey var. Efsane kartı var. Onu basıp bir şeyler yedekte tutmayı düşünüyorum işte değilse. Mesela oyun sıkışır falan. Uzun atmamız gerekir. Önde oluruz. Gullit alırız baba. Boyu uzun zaten. Dribbling becerisi de var.
Biraz bitiriciliğini arttırırız. Yeter. Bir de çift vuruş falan çıkarttık mı mis gibi olur. Gullit'iniz varsa bu arada kesinlikle yani oynatmayacaksanız da yedekte tutun ya. Şöyle hat-trick yapsın Haaland. Ah lan. Ara pası deneyebilirdim de rakip hata yaptı, Haaland affetmez. Haaland üç hata geldi rakipten. Üçünde de gol attı Haaland. Yapacak bir şey yok. Ya futbol bilmiyorum, kötü bir oyun ya. Gerçekten kötü bir oyun. Yani ya FIFA'dan iyi tabii ki de. FIFA Mobil. FIFA Mobile'den tabii ki de iyi yani. Ama yani bilmiyorum. FIFA Mobile de harbi kötü bir oyun ya. Oynayanlar varsa bilmiyorum. Ben de oyunu oynuyorum. Ya oynayamıyorum. Duruyor sadece telefonda da. Hesabım falan var da. Yani kötü bir oyun ya. Lookman'ın ortası yalnız çok klas be ama offside. Offside. Lookman çift ayak değil ama yine sol ayağını güzel kullanıyor bayağı. iki iki olduğu için yani yükse yüksek mi oluyor? Ne oluyor? Kullanımı da şey işte iyi. Diğeri de yüksek falan. Bir şeyler işte ya. Haaland olamadı. Rakip bayağı defanstan pasla çıkmayı deneyen biri. Wilshere araya kaçmasın. Çok güzel. Mbappe. Bellingham'ın pası olmadı. Ee, niye yorgunum ben bu arada onu anlamadım ya. Videoda hiç enerjik değilim. Onunla biraz enerji, biraz oo Messi yapma. Messi. Of çok güzel lan. Çok güzel. Del Piero. Gol olsa var ya. Of, ceza sahası dışından rövaşata yedim. Rakip öyle bir gol attı ki ağzım açık kaldı. Götten. E, şimdi Casillas uzun, upuzun yolladı. Terse doğru. Saka. Dur. Dur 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 dur. Arıyor. Almasını beklemiyordum. Almasını beklemiyordum. Makale'nin pası çok klas. Camavinga. E, di, şimdi Mbappe. Çok temiz olmadı. Ya benim eski videolara baktım da oğlum ben harbi ne, niye o kadar enerjik değilim diyeceğim de. Lan videoları kimse izlemiyordu. Yani arada birkaç kişi denk gelip izliyor. Onun dışında kimse izlemiyor. Niye enerjik, enerjik olayım ki? Haydi bakalım Lookman. Lookman. Bir de yani alışamamıştım falan video çekmeye. Haydi lan Lookman. Of çok
Oh. Yeah.
iyi ya. Allah mükemmelsin ya. Hadi be dört gol olsa çok tatlı olacaktı da. Lookman. Lookman. Kesti Mbappe'ye. Haaland da gitti olmadı. Beğeniyorum hocam Lookman'ı ya. Daha ne olsun bu adam. Makelele. Wilshere. Haaland. Şöyle. Hoca at artık. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka.
Tamam hoca, hiçbir şey, onu alırsın değil mi Makale? Aferin. Aferin hoca. Wan-Bissaka'nın pası yalnız çok klas. Şöyle, şöyle, şöyle. Camavinga'nın pası güzel. Lookman. Yerden dokuz atanla gol gelir mi? Çok seviyorum bunu ama olmadı ya. Ya çok ya yerinde kullanırsanız gerçekten çok etkili bir pas türü şu köşeden açtığınızda. Çok güzel oluyor. Haaland maçın adamı oldu. Hat-trick yaptı. Tabii çok doğal yani maçın adamı olması da. üç sıfır kazanıyoruz maçı. üç golü de rakibin hatasını attı bana göre. sekiz buçuk almış, hat-trick yaptı. Gayet de iyi oynadı. Bütün oyuncularımız güzel oynadı. Hiç sırıtan bir oyuncumuz yoktu bence bu maç. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Enerjik değildim. Nedenini bilmiyorum. Aslında enerjiyim de bilmiyorum ya. Bugün az da uyumadım. İyi de uyudum da. Neyse. Güzel bir maç oldu. Rakip hataları yaptı biraz. O hataları yapması aslında fena da oynamadı ama hata yapınca biz de attık, affetmedik. Haaland'ı çok seviyorum. Dediğim gibi kırk altı maç, yirmi bir gol, dokuz asist. Güzel oynuyor vallahi, sevdiğim bir kart bu Haaland'ın bu kartı. Hava üstünlüğü, kafa özelliği falan da var. Lookman'ı çok beğeniyorum. Varsa kesinlikle oynatın. on dört gol, beş asisti var. Gerçekten muhteşem. Şöyle bir bireysel talimatları da göstereyim. Bu dizilişi oynayacaksanız böyle oynayın. E, kontra hedef veriyorum Lookman'a. Lookman'ın tarafındaki oyuncu kesinlikle boşluk kollayan oyuncu olmalı. Şurada da Scholes oynatıyorum çoğunlukla. Böyle bir kadrom var. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.